Bir şey sakladığını nasıl anlarım? Şiirlerini okurken hiçbir şey sormadı mı? Hep hapishane şiirlerini sorardı. Tabii. Ne dedim peki? Hemen bir yalan uyduramadım. Konuyu kapattım. Aman Allah'ım, yine mi başladık? Yalan söyleme artık. Ben de öyle yapıyorum zaten. Ali Fuat'a ne yapacaktın ki başka? Yani yalan söyleyerek sadece zaman kazanıyorum. Sonra da kazandığımı faiziyle ödüyorum. Hayır aşkım, o işler bitti artık. Ödenecek bir şey kalmadı. Artık torunumuz var. He he, ne diyorsun sen? Dur, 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 hiçbir şey yapma. Yardım edeyim sana. Hadi bakalım. Vay Hafız, söylesene, torun sahibi olmak nasıl bir şey? Düşünecek vakit bile bulamadım. Düşünecek bir şey yok oğlum. Artık dedesin. Haydi Dede Azem. Yavaş. Tamam tamam, doğru diyorsun. Music. Dede, üzgünsün. Konuşacağız demiştin. Seni dinliyorum. Dükkanda bir sorun mu var? Deyan'ı bekliyoruz. İster iş, ister dert olsun. Music asıl mesele o. Avukat Ebru Hanım dedi ki, çocuğunu almak istiyorsan düzgün bir aile hayatı yaşaman lazım. Ben de dedim ki, beni kim ister ki? Yani Music benim istediğim kadar istemiyor beni, değil mi? Benimle evlenmeyeceğini söylüyor. Music değil mi? Özgürlüğünü istiyor. Alo canım, neredesin sen? Nergis abla gelemeyeceğiz. Neden? Ablam iyi değil. Ne olmuş ki? Bir şey oldu. Ablamın evindeyiz. Sonra konuşuruz. Tamam tamam. Music canım. Bu buçoyu sabaha kadar uyutuyor. Peki biz ne yapacağız? Her hastaya yaptığımızı yapacağız. Tedavi edeceğiz. Music, umarım Arcan, Mercan değildir. Merhaba, hoş geldin. Ablan içeride mi? Elif iğne yaptı. Şimdi yukarıda uyuyor. Bu karmaşa ne böyle? Telefon etti. Garip şeyler söyledi. Aklı bir karış havadaydı. Biri gülüyor, biri ağlıyor. Ben de Elif'le geldim. Kriz mi geçiriyor? Peki ne olacak? Bu hastalıktan kurtulmak neden bu kadar zor? Aslında iyi bir tedaviyle kurtulmak o kadar da zor değil. Arkadaşlarımızın bir kliniği var. Bence orada yatması daha iyi olur. Ama ben hep söylüyorum zaten. Tamam. İşe geç kalma diye söylüyorum. Bu gece ben burada kalırım. Arabayı da sen al. Yok baba. İşin varsa ben zaten kalırım. Senin dışında da işlerim var oğlum. İyi akşamlar. İyi akşamlar abi. Pizza istemiştiniz.